Orhan Uğuroğlu, Yeni Çağ Gazetesi. Erdoğan da Y S K'da yazılarımı doğruladı. Yaza yaza usandım. Belki değerli eski bakan, hukukçu Yaşar Topçu ağabeyimi de sizleri de usandırdım ama yazdıklarım da meyvesini vermeye başladı. Sarayın sözcülüğünü resmen olmasa da fahri olarak köşe yazılarında ve televizyonlarda yapan Abdülkadir Selvi kardeşim Erdoğan ve şürekasından aldığı net bilgileri şöyle paylaştı. Seçimin erkene alınması tartışmaları devam ediyor. Azerbaycan gezisi dönüşünde Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Kasım'da erken seçim olur mu diye sormuş, seçimler iki bin yirmi üç Haziran'ında olacak yanıtını almış biri olarak erken seçim yok diyorum ama şöyle bir ihtimalden söz ediliyor. Seçimler için yirmi dört Haziran iki bin yirmi üç tarihi konuşuluyor. Ancak Kurban Bayramı yirmi sekiz Haziran'a denk geliyor. Kurban Bayramı demek en az bir ay önceden başlamak üzere hac mevsimi demek. Aynı zamanda Haziran ortasında üniversite sınavları yapılıyor. Seçim kampanyası üç aylık bir takvimi kapsıyor ama son kırk gün çok yoğun geçiyor. Bu düşünce var. Kurban Bayramı telaşıyla seçimleri üst üste getirmeyelim. Üniversite sınavı stresini yaşayan gençlerimizin psikolojisini dikkate alalım. Üniversite sınavı bittiği andan itibaren tatile çıkmak için bekleyen aileleri seçim nedeniyle zor durumda bırakmayalım. O nedenle seçimleri Haziran'ın ilk haftasına ya da Mayıs'ın son haftasına çekelim diye bir düşünce var. yirmi sekiz Mayıs ya da dört Haziran gibi. Tabii bu erken seçim olmuyor. Olursa öne çekilmiş seçim olur ama dediğim gibi bir düşünce aşamasında. Evet, Selvi'nin bu yazısı çok açık ve net şekilde ortaya koydu. Recep Tayyip Erdoğan Yeni Çağ gazetesinde Orhan Uğuroğlu'nun yazılarını okudu ve hak verdi. Zamanında yapılacak seçimde Cumhurbaşkanı adayı olamam. İşte Abdülkadir Selvi'nin yazısına dönelim. yirmi sekiz Mayıs ya da dört Haziran tarihleri ne anlam taşıyor? Söyleyeyim, Erdoğan'ın üçüncü kez Cumhurbaşkanı adayı olabilmesinin formülüdür. Neden? Anlatayım. Anayasanın yüz birinci maddesinin ikinci fıkrası şöyle. Cumhurbaşkanının görev süresi beş yıldır. Bir kimse en fazla iki defa Cumhurbaşkanı seçilebilir. Anayasanın yüz on altıncı maddesi şöyle. Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısının beşte üçü çoğunluğuyla seçimlerin yenilenmesine karar verebilir. Bu halde Türkiye Büyük Millet Meclisi genel seçimiyle Cumhurbaşkanlığı seçimi birlikte yapılır. Cumhurbaşkanının seçimlerin yenilenmesine karar vermesi halinde Türkiye Büyük Millet Meclisi genel seçimiyle Cumhurbaşkanlığı seçimi birlikte yapılır.
Cumhurbaşkanının ikinci dönemde meclis tarafından seçimlerin yenilenmesine karar verilmesi halinde Cumhurbaşkanı bir defa daha aday olabilir. Selvi diyor ki yirmi sekiz Mayıs ya da dört Haziran gibi. Tabii bu erken seçim olmuyor. Olursa öne çekilmiş seçim olur. Peki kararı kim verecek? Erdoğan kendisi karar verirse Anayasa yüz altıya göre üçüncü kez aday olamıyor. Bu durumda tek seçenek kalıyor. Meclis seçimlerin yirmi sekiz Mayıs veya dört Haziran'da yapılmasına karar verirse Erdoğan üçüncü kez aday olabiliyor. İşte püf noktası da burası. Erdoğan'ın Selvi aracılığıyla konuyu gündeme getirmesinin amacı şudur. Altı partili birlikteliğin nabzını yoklamak. Neden buna gerek duydu? Çünkü mecliste sandalye sayısı şöyle. Cumhur İttifakı, AK Parti iki yüz seksen altı, M H P kırk yedi, B B P bir. Toplam üç yüz otuz dört. Muhalefet C H P yüz otuz beş, H D P elli altı, İYİ Parti otuz yedi, T İ P dört, D P iki, Memleket iki, Zafer bir, Deva bir, D B P bir, S P bir, Y P bir, Bağımsızlar altı. Toplam iki yüz kırk yedi. Boş on dokuz. Bu tabloda Erdoğan mecliste üç yüz altmışı bulup erken ya da öne alınmış seçim kararı çıkartabilir mi? Şimdi bu noktada Selvi'nin yazısıyla ortaya çıkan bir gerçeği de vurgulayalım. Yüksek Seçim Kurulu Erdoğan'a üçüncü kez adaylık onayı vermedi. Tebrikler anayasanın çiğnenmesine onay vermeyen Y S K üyelerine. Peki muhalefet partilerinin liderleri Erdoğan'ın üçüncü kez adaylığının yolunu seçimleri günlerce öncesine alarak açarlar mı? Erdoğan'ı sandıkta yenmek hırsıyla destek verirler mi? Bence asla vermezler. Çünkü bu anayasa değişikliğini yaparak Erdoğan'ın üçüncü kez adaylığına olanak veren anayasa maddesini yazmayı unutanların birincisi Recep Tayyip Erdoğan'dır, ikincisi Devlet Bahçeli'dir, üçüncüsü A K P ve M H P'nin sözde hukukçularıdır. Bu kez atı alıp Üsküdar'a geçen muhalefet olacaktır. yüzde yetmiş üç virgül elli enflasyon Erdoğan dönemine son.